Merhaba, bu videoda size Realme kırk T'de muhteşem fotoğraflar için en iyi kamera ayarlarını göstereceğim. Kamera uygulamasına hemen şimdi girelim ve hemen burada kolayca görebileceğimiz ayarlar olan filtrelerle başlangıç yapalım. Ve bu telefondaki filtrelerin oldukça heyecan verici olduğunu düşünüyorum. Görüldüğü gibi bunu bu bitkide göstermeyi deneyeceğim. O halde biraz uzaklaşayım. Ve bu orijinal filtredir. Gördüğünüz gibi tazeye ayarlandığında biraz daha mavimsi oluyor ama farklı renklerde de işe yarıyor. Bunu e, size yeşil bitki üzerinde gösteriyorum. O yüzden biraz farklı olacak. Farklı renklerde, belki mavi renklerde daha çok işe yarar ya da neyse. Zümrüt yeşili daha koyu bir renge dönüştürüyor, değil mi? Şeffaf olan yeşilleri pek değiştirmiyor ama beyazları değiştiriyor. Gördüğünüz gibi orijinalde beyaz oldukça beyaz ama şeffaf olan da daha mavimsi. Bu bitki için açık filtre tonunu gerçekten çok beğendim. Neredeyse turuncu yapıyor ve bence bu şekilde oldukça etkileyici görünüyor. O yüzden bir fotoğraf bile çekeceğim çünkü bu filtreyi gerçekten çok beğendim. Sonra canlı, film, sıcak, soğuk gibi filtreler de var. Bunlar oldukça standart. Gri olan renkleri daha soluk yapıyor. Mono ve siyah beyaz ise sadece. Mono görüntüyü tek renge çeviriyor. Siyah beyaz ise mononun kontrastını artırıyor. Doğal olan gerçekten doğal hissettiriyor. Yemek filtresi, yemek fotoğraflamak için harika. Bu oldukça sezgisel. Film filtresini de deneyebilirsiniz. Soluk ve siberpunk filtreleri de birbirinden biraz farklı. Bunları kendiniz de deneyebilirsiniz. Ve bence bu filtreler fotoğraflarınıza gerçekten çok şey katıyor. Şimdi burada bu gece modunu da görebiliyoruz. Karanlık olduğunda açılır. Tabii ki kapatabilirsiniz. Fakat e, yaptığı şey ortam karanlıksa fotoğrafı daha parlak göstermesidir. Yani eğer bir saniye yazıyorsa e, bu fotoğrafın çekilmesinin bir saniye süreceği anlamına gelir. Ve bu özellik açıksa o süre boyunca telefonunuzu sabit tutmanız gerekir. Yoksa her şey bulanık çıkar. Fotoğrafı bir saniye boyunca e, çeker, böylece daha fazla ışık matrize ulaşabilir.
Ayrıca gece modunu da açabilirsiniz. Ve gece modunda aslında kendiniz ayar yapamazsınız ama bu modda esas olarak gece veya karanlık ortamlar içindir. Kendini otomatik olarak onlara göre ayarlayacaktır. Yani bu harika. Ayrıca fotoğrafta rötuş seçeneği de var. Yani bir yüz algılarsa doğal varsayılan gibi farklı ayarları göreceksiniz. Ya da cilt dokusu, yanaklar, göz boyutu, burun gibi şeyleri manuel olarak ayarlayabilirsiniz. Yani bu oldukça güzel. Gerçi ben bu özelliği pek sevmiyorum çünkü beni doğal göstermiyor. Gözlerim çok büyük oluyor. Her şey sahte görünüyor. Hoşuma gitmiyor. Ben doğal görünümü seviyorum ama belki bazılarınız bunu beğenir. Portre modu da birini çekiyorsanız oldukça güzel çünkü arka planı bulanıklaştırıyor. Yüzleri daha aydınlık olacak, daha keskin görünecek ve benzeri şeyler olacak. Ama arka plan ayarladığınız alan derinliği gücüne bağlı olarak bulanıklaşacak. Buradaki değer ne kadar düşük olursa arka plandaki bulanıklık o kadar güçlü olur. Ve burada ayrıca daha fazla seçeneği de var ama Pro ve diğer şeylere çok fazla girmeyeceğim. Ayrıca burada ona giderseniz bunu yeniden düzenleyebilirsiniz. Eğer bu modlardan herhangi birini sıklıkla kullanıyorsanız daha hızlı erişim bölümünde olması için aşağıya doğru taşıyabilirsiniz. Ama ben tamama tıklayacağım. Mesela size göstermek istediğim şey yüksek çözünürlük. Eğer yüksek çözünürlükte fotoğraf çekmek istiyorsanız o zaman bunu aktifleştirebilirsiniz. Ancak burada gece modu çalışmadığı için fotoğrafınızın iyi aydınlatılmış olması gerekiyor. Ayrıca dijital yakınlaştırma da pek işe yaramıyor. Bu yüzden bunu yalnızca belirli bir fotoğrafta gerçekten yüksek çözünürlüğe ihtiyacınız varsa kullanın ve ayrıca daha fazla depolama alanı kaplar. Bu nedenle yalnızca ihtiyacınız olduğunda kullanın. Daha sonra ayrıca Pro modu da var. Dediğim gibi çok derinlere inmeyeceğim ama burada o daha manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Peki ne yapıyor? Sadece manuel olarak ayarlayabilirsiniz. Odak uzunluğunu, yani şimdi görebilirsiniz bu çiçek bulanık ama arka planda gördüğüm şey daha net. Ve şimdi bunu değiştirdiğimde şimdi bitki daha net ve arka plan bulanık. Bu harika bir şey.
Ve evet, başka bazı şeyler de var ama onlarla oynayabilirsiniz. Eğer gerçekten ne yaptığınızı biliyorsanız muhtemelen iyi fotoğraflar çekersiniz. Ve ayarlarda bir şey değiştirip değiştiremeyeceğimize bakalım. Yani ayarlarda görebildiğim kadarıyla gerçekten hiçbir şey değiştiremiyorsunuz. Sadece kendi rahatınız için bazı şeyleri ayarlayabilirsiniz. Ve size gösterdiğim şeyler fotoğraflarınızın daha iyi görünmesini sağlayacak şeylerdi. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.